yüksek mefkûresi uğrunda ezilmemiş, preslenmemiş, dövülmemiş, vurulmamış, hakarete maruz kalmamış, sürgün yaşamamışsa ki bütün bunların hepsi peygamberlerin yoludur. Ben onların millet adına bir şey yapıyorum iddialarına katiyen inanmıyorum. Yalancının, sahtekârın ta kendisidir onlar. Preslenmesi lazım ki inandığı şeyden dolayı. Kendi ruhi dünyasını, kalbi dünyasını ikame etme adına değişik çilelere maruz kalması lazım ki esasen hakkaniyetini ortaya koymuş olsun. Hangi peygamber vardır ki çileye maruz kalmamıştır? Yerinden yurdundan edilmemiştir. İnsanın iftihar tablosu, Seyyidina Hazreti Mesih, testereyle biçilen Hazreti Zekeriya, hunharca şehit edilen Hazreti Yahya, yerinden sürgün edilen Hazreti İbrahim, yerinden sürgün edilen Hazreti Musa, yerinden sürgün edilen Hazreti Harun, hepsini sayabilirim burada. Peygamberlerin yolu buysa bence yol odur. Onun dışında konjonktürel olarak şartları değerlendirerek gelip milletin başına musallat olan parazitler, bunların millete vaat ettiği hiçbir şey yoktur. Bunlar milleti sömürürler, kendi saltanatlarını tesis ederler. Ama bir yere kadar Allah fırsat verir. Bir yerden sonra bütün tiranlar gibi onlar da devrilir giderler. Birilerinin yâd-ı cemîl olmasına karşılık bunlar da yâd-ı kabîh olarak yad edilirler. Her akla geldikçe o münafıka da lanet olsun. Gittiği her yerde Türk milletinin son açılmasını, son muhteşem açılımını kösteklemek için herkesin kafasını karıştıran, dinin dünyanın değişik yerlerinde intişarını engellemek isteyen tirana lanet olsun diyecekler. Vesselam. Başınızı ağrıttım, kusura bakmayın.